Önce başladığımız noktaya geliyoruz.
Yapmayın lütfen. Ben de o zaman size şunu soruyorum.
Konuyu değiştireceğiz.
Bakın siz Çağlar Cilara'yla K R T T V'de konuşurken şu anda AK Partilileri iktidardan indirirlerse yargılayacak olan başsavcılar var.
Tabii suç, suçları
Ben bunlarla ben bunlarla konuşuyorum, toplantı
Sayın Öğüt.
tabii suçları varsa suçları varsa
yapıyorum diyordunuz. Kim o başsavcılar? Kim o başsavcılar? Dursun Bey.
Sayın Öğüt tamamlayalım burada.
Cumhuriyet'in başsavcıları.
Hayır, siz hangi başsavcılarla ne sıfatla görüşüyorsunuz?
Ben mağdur sıfatıyla herkesle görüşüyorum.
Kimleri yargılayacak o
Tamam Sayın Öğüt.
elli sekiz tane dava var.
başsavcılar? Ya bırakın, sizin
E,
Suça
dosyanız kabarıktır o konuda.
programımızın vakti daraldı.
Sizin
FETÖ'ye
Başka konuya da
dosyanız
kim yardım
geçeceğiz.
kabarıktır.
yataklık yapmışsa hepsi yargılanacak.
FETÖ'yle ne alakası var?
Sayın Çiçek.
Var tabii.
Diyorsunuz ki şu anki AK Parti, AK Parti FETÖ'nün bizzat hedefi olan parti.
Ne zamandan sonra?
Tayyip Erdoğan'ı öldürmeye çalıştılar. on beş Temmuz'da siz ne zamandan sonra olduğunu çok iyi biliyorsunuz.
Ne zamandan sonra? He, o zaman
Niye, hangi başsavcılarla konuşuyorsunuz? Açıklamanız şu. Diyorsunuz ki başsavcılarla konuştum.
ne, ne diyoruz?
İktidarı indirirseniz, iktidarı indirmek sizin boynunuzun borcu, biz de onları
Siyaset, si- siyaset.
Peki.
yargılayacak diyor, diyorlarmış. Kim yargılayacak?
Evet.
Hangi başsavcılar bunlar?
Cumhuriyet'in başsavcıları.
Peki.
Ha yani öyle oldu değil mi
Sayın Öğüt
Evet.
şimdi?
tamamlayalım.